Bir rivayete göre Kerbela olayının olduğu 680 yılında Kızıl Elma maksadıyla Türkistan'dan Arap Yarımadası'na inip İslam'la yeni tanışan Türk akıncıları Arapların birbiriyle savaşacağı haberini alırlar ve sağlam bir mevziden olanları takip ederler. Yezid ordusuyla 70 kişilik Hazreti Hüseyin ve etrafını kuşatır. Türk atlıları anlar ki güçlüyle zayıf, çoklukla azlık, zalimle mazlum karşı karşıyadır. Bir tarafta Yezid'in ordusu, diğer yanda peygamber torunu ve müsahipleri. Taraf olma gereği hissederler ve saflarını belirlerler. Ne asabiyete ne mensubiyete bakarlar. Sadece güç dengesine bakarlar ve Türk olmanın gereği mazlumdan yana olurlar. Muharrem ayının 9'unda 7 Türk akıncısı bu bela meydanında Hazreti Hüseyin'i almak üzere binerler atlarına. Hazreti Hüseyin susuzluktan tükenmek üzeredir. Türk yiğitlerini karşısında görür ve onların sizi Azerbaycan'a götürelim teklifini tereddütsüz reddeder. Çünkü bu şehadet yoluna dönmemek üzere çıkmışlardı. Ancak gelen yiğitlerden bir isteği olur peygamber torununun. Oğlum Zeynel Abidin der. Çok hasta. Alın götürün onu buradan. O size emanettir. Yedi Türk akıncısı yanlarına Zeynel Abidin'i de alarak yıldırım gibi yol alırlar. Yezid'in ordusunun barikatını yarıp çıkarlar. Hazreti Peygamber'in sevgili torunu, Allah'ın aslanı, alimler şahı Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hüseyin ellerini arş-ı alaya kaldırır ve "Ya Rabbi, bu yedi yiğide yedi devlet nasip eyle" der. Zaten bu hadisenin ertesi günü Hazreti Hüseyin ve yol arkadaşları şehit edilerek rahmeti Rahman'a kavuşmuşlardır. Bu yiğitler Türkistan'da gözleri gibi baktıkları Zeynel Abidin'i emin oldukları vakitte emaneti Mekke'ye geri götürmüşlerdir. Bugünkü coğrafyada hür ve bağımsız 7 Türk devleti mevcuttur. Bunlar Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Özbekistan ve Türkmenistan.